Herkese merhaba. Uzun uğraşlar sonucunda en sonunda Buket Aydın Beauty'yi sizlerle paylaşabiliyoruz. Sizler için çok güzel bir merkez yaptık. Burada her türlü bakımı bulabilirsiniz. Biraz daha ayrıntılı olarak bahsetmem gerekirse altın iğne, lazer epilasyon, dövme silme, yine kalıcı makyaj izlerini silebileceğimiz Q-Switch lazerimiz, aynı zamanda tüm vücut bakımlarımız, selülit ve bölgesel incelme için özel aletlerimizle birlikte sunduğumuz paket programlar, harika masajlarımız ve yine birbirinden ünlü markaların işbirliğiyle yaptığımız harika cilt bakımlarımızla burada Buket Aydın Beauty'de sizleri bekliyoruz. Diğer merkezlerden farkımız açıkçası hem kalitemiz hem de uzmanlarımız. Doktorumuz ve uzman medikal estetisyen kadromuzla birlikte hizmetinizdeyiz.
This sick addiction makes me.